Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'u bitireceğiz. Evet, Doors artık bitecek. V P N'imiz de açılıyor. Bağlayalım. Bağlattığı şeyi yandan geldiği gibi şey yapacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi be bağlan. Bağlanıyorum hala. Bağlandı. Let's go. Ana <laughs> osuruk oldum. Az önce ne yaşandı hocam? Hemen tam ekranı tam ekran yapalım. Ee, eskiden yani Roblox'u şey olarak açamıyordum. Yan, yana da gösterelim. Evet. Hemen şöyle doğrusu yazacağız. Direkt çıktı. Bu çakma Doors'lara girmeyin. Sadece şu Doors'a girin. O çakma Doors. Figürü artık geçebiliyorum gibi oğlum. Açılmadı. Ya hocam açılsana. Shiftlock yok mu lan? Shiftlock yok sanırım. Aa.
Bir şey mi oldu buna? Niye oyundan attı ki? Neyse tekrar gireyim. Ya da çık. Ne oluyor lan? Açılmıyor, açılmıyor. Açılmıyor, açılmıyor. Nere? Benim karakterime ne olmuş? Benim karakterim öyle değil. Ana. <clears throat> Bu arada arkadaşlar size önemli bir şey söyleyeyim. Tubers doksan üç o bir hacker. O hacker da benim arkadaşım oldu. Gerçekten ha. Vallahi şey arkadaşım oldu. Ya Turbo doksan üçün bir oyununa girdim. Vallahi şey oldu. Arkadaş siteye attı, ben de kabul ettim. Çıktım oyundan, eklenmiş. Hemen zaman kaybetmeden go. Ya hocam bunun sesi mi gitti? Yo. Niye sesler çıkarmıyor ki? Lan oyun bug'a mı girdi? Bili bili. Rush gelirse bir an rush baskın atarsa kapıların niye ses çıkmıyor? Sesimiz mi oldu? Tak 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 tak. Tak tak ta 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 ta. Tak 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 tak. Bunu da aç. Yara bana iş bana mutluyuz. Bugün bir bilgisayardan parkur oyununa gelecek arkadaşlar. Aa, C'ye basmayı unutmuşum, neyse. Doğrusu bilmeyenler varsa çoğunun korkulu rüyası. Rüyası da mum buldum.
Bir tane de çakmak çıksa çok güzel. Bu arada eşyalarımızı ikle atabiliyoruz. Drop diyor. Evet, atabiliyoruz. Bu yeni bir güncelleme olarak geldi arkadaşlar. Beğenmeyenler varsa Doors'a girip bakabilirler. Ama odaların kapa an- anahtarlarını şey atamıyorsunuz. Sadece eşyalar. Kaçıncı kapıyım? on iki. on üçe gireceğiz. on üç karşı tarafta. Bir girin odasında çoğunlukla şey çıkıyor. Saat on üç. on dört. Tek tek çıksın. Aga be, tek tek çıksa şaşırdım. Hop. Şöyle. Gelsin babalara yere koy. Gir gir. Korktum. Çık. Var. İlk başarımızı aldık. Daha çok başarım var. Lan yan. Yanmıyor. Şaka. Niye yanmıyor? Çünkü çakmak gerekiyor. Şurada yanar mı lan? <laughs> Yok artık kanka. Bu ne lan? O ne? Pil mi lan? Lan pil mi o? Ne o? Ne ki o? Pil. Pildir. Şu kapıda sanırım. Mumumuz bitiriyor. Kapatalım. Karanlıkta zaten görebiliyorum. Aa! Ben bir mo... Neyse. Arkadaşlar bir de sabah günü odama cin girdi. Videosunu atmışımdır. Odama cin girdi. Şuradaymış. Tekte buldum. Şaka. Dire ad gelir mi lan? Ana. Ice geldi. On. Screech. İki tane birden başarım aldım. Ice'a da bir canımız gitti. on altıya girmiştik sanırım. on altıdaydık, evet, on altı. on yediye gireceğiz. on yediye gireceğiz. Thanks. on altı böyle yanlış kapı.
on yedi. Bakın bir yanlış değil. Demiştim size. Arkadaşlar bu arada fake yapabiliyorlar. Seek'te bazen şey odası çıkıyor. Ee, neydi o? Bazen farklı kapılarda şey çıkıyor. Onun için unutmayacaksınız. on yediye gireceğiz. Sanırım anahtarını bulduk. Tak. Let's go. Şuradan tak. Tak. Hemen tak tak tak. Tak tak tak. Burada inşallah bir çakmak ya da maymuncuk ya da bir tane. Çıkarması kolaydı. Vili vili. Pil işlerimize yaramıyor. Yeni güncelleme olarak mum, muma güncelleme falan geldi. Karşıdaki. Karşıdaki yirmi bir. Buna bakalım. yirmi bir. Let's go. yirmi iki. Bu yirmi üç. Bu yirmi iki. Let's go bebeğim. Seyit gelecek birazcık. Birazdan. Ambush. Aga be ambush. Ananız. Korktum lan. Ambush şey yaptı. Baskın attı oraya. Geliyor. Geliyor, geliyor. Bitti. Oha kanka. yirmi beş. Bak rush gelirse geçeyim şuraya. Hmm, yatak bakımı yapsam mı abici? Yapayım. İleri gidiyorsun. Sonra geri gidiyorsun. Olmadı. Hmm. Güzel oldu burası. Vallahi. Anahtar alalım. Şunu da açalım. Vitamin çıktı.
Sik gelebilir. Vitamin içmeyeceğim. Sik birazcık zor olabilir tabi. Gelmedi. otuzda ana. Bir anda baskın atıyor. Ay ana. Ana ana ana. yirmi sekiz. Vitamini alalım. yirmi dokuz. Ya aga be. Bu arada şey Seek gelecek. Şeye de dikkat. Bak bu sefer geliyor. Seek şey ses alın. Ya bu es falan çok kötü ya. Hangi kapı oğlum? Ananı sikeyim. Yandık. Aga be. Öldük. İlk defa öldük he. Bayağıdır Doors benim arkadaşımdı. Şimdi de bilgisayar girdim tak. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Hemen oyundan çıkalım. Çıkacağız. Çıkalım. Ya olur. Bakın şimdi flash. Flash gibi hemen tak. Kolaydı. Arara. Burada videoyu bitiriyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Baş, başka Doors videoları gelir şunlardan. Ve bay bay, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.